Oğlak burçları. Kariyerde, kariyerde işiniz güzel oldu. Kariyerinizde iyi para kazanmaya başlamaya sıranız geldi. Problemlerin gidiyor artık ağır ağır. Kariyerde yükselişin var. Para iyi. Yükselecek. Beklemediğin yerden bir, iki, iki yerden paran geliyor. Seni çok kıskanıyorlar iş yerinde. Aşırı başarılı diye kıskanıyorlar. Onlara biraz dikkat edin. Tanıyorsun kendinde. Kendiniz de tanıyorsunuz. Oğlak burçları. Dikkat ettikten sonra hayatın çok güzel olacak. Aile hayatında, evlilik hayatında, evlilik hayatınızda problemler var. Ama biraz sabırlı olsan bunu atlatabileceksin. Biraz alttan al. Alttan almazsan problemler büyüyecek çünkü. Öbür tarafın ailenin başka ailenden, akrabaların başka başkalarının lafına bakma. Konuşma. Mesela konuşma derken yani onlar sana laf getirip laf götürüyor. İnanma. Kendi kendince bilsen daha iyi yani. Bir mesafe koy. Mesafe koyunca hayatın çok güzel olacak çünkü. Elin konuşmasına fazla bakma. Aile hayatında ço- çoluğun çocuğundan çok iyi olacaksın. Problemlerin bitiyor artık. Sabırlı ol ama. Sabırlı olduktan sonra seni kimse tutamayacak. Oğlak burçları. Oğlak burçları hayatın çok güzel olacak. Sabırla ama. Sabırla olduktan sonra çok iyi olacak. Sağlıkta da olsun, ev konusunda da olsun hayatınız çok güzel olacak. Benim bu kadar diyebileceklerim arkadaşlar. Hoşça kalın.